Elimizde şu şekilde bakın kırışık eski paralar var. beşlik, onluk, yirmilik, yüzlük, ellilik. Şimdi bu parayı rastgele bu şekilde atarsanız bu para takılır. Arkadan çeker, saymaz. Sürekli hata alırsınız. Bakın arkadan çekiyor parayı. Öndekiler kaldı. Bu yanlış kullanım. Bu cihaz çalışmıyor. Bu cihazda sıkıntı var. Ee, konuşmalarının sebebi tamamen bu. Şimdi parayı koyarken şu şekilde parayı düzeltiyoruz. Her makinenin bir kullanımı var. Bakın. Bombeli tarafı arkaya gelecek şekilde, eğer para kırışıksa bombeli tarafı arkaya gelecek şekilde parayı geri yatırarak, şu şekilde yatırarak verdiğinizde bakın nasıl sayıyor. Bu makine az önce saymıyordu.
On adet toplam değer on dört bin elli beş.
Bir daha koyalım. Bakın. Bu şekilde sayıyor. Problemsiz bir şekilde sayıyor.
Yüz on adet toplam değer.
Cihazımızın ses konuşma olayını şuradan ses tuşundan uyarıyı kapattık.
Uyarı kapalı.
Oradaki diğer karşıda
Bu şekilde kaydırdık.
ben böyle neden
Bu şekilde kapatıyorsunuz. Tekrar ses tuşuna basarak aktif hale getirebiliyorsunuz.
Ondan
Bir de bu cihazda üst üste çok fazla para sayacaksanız, şimdi hazne kapasitesi iki yüz tane para koyabiliyorsunuz ortalama. Çok fazla para varsa şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şurada ekle tuşu var. Ekle tuşuna bastığınızda ekranda ekleyi görüyorsunuz. Parayı koyuyorsunuz. Hazne doldu, parayı aldınız. Bakın sıfırlanmadı. Devam eden parayı koyduğunuzda
Yüz on adet toplam
bütün tutarı gösterir. Bu ekle açık olmadığını farz ediyorum. Bak ekle kapalı. Parayı koydunuz, hazne doldu. Bu parayı buradan alır almaz yeni parayı koyduğunuzda sıfırlar. Bak. Üstüne saymadı. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.